Merhabalar. Bugün yine başka bir makale okumasıyla sizlerle beraberim. Biraz rahatsızım. Dolayısıyla sesim kötü çıkıyor olabilir. Arada sırada öksürüp tıksırabilirim. Ayrıca şunu da belirtmek isterim ki Yıldırım Beyazıt'la alakalı okuduğumuz makaleden sonra onun işaret ettiği eserleri kontrol etmek gerektiğinden bahsetmiştim. O eserlerle alakalı videoların planlanması da devam etmektedir. Gelecekte o videolar da gelecektir. Fakat şimdilik Belleten'de yine yayınlanmış kısa bir makale okumakla yetineceğim. Bu makaleyi şurada bulabilirsiniz. Ocak bin dokuz yüz otuz dokuz, cilt üç, sayı dokuz. Atatürk'ün arkadaşlarından, aynı zamanda Türk Tarih Kurumu'nun Akçuraoğlu Yusuf'tan sonra başkanlığını yapmış olan Hasan Cemil Çambel beyefendinin bu başlıklı makalesini okuyacağız. Türk milletinin büyük tarihi kararı. Tufanlar, zelzeleler gibi zaman zaman tabiatta nasıl cevvi hadiseler vuku'a gelirse, milli varlıklarda vakit vakit büyük tarihi vakalarla sarsılmaktan kurtulamaz. on ikinci Teşrin sabahı Türk milleti için böyle bir mukadderat saati oldu. Çünkü o sabah İsmet İnönü'nün tarifiyle devletimizin banisi ve milletimizin fedakar, sadık hadimi, insanlık idealinin aşık ve mümtaz siması, eşsiz kahraman Atatürk ebediyete intikal etti. Henüz on beş yaşında genç bir cumhuriyet, en derin inkılaplarla ruhu taze, genç bir millet, şimdi mukadderatını yeniden tayin edecek, hayat ve istikbaline yeniden veçhe verecekti. Büyük tarihi an gelmişti. Cihan tarihi, milletler hayatında tecelli eden böyle mühim karar saatlerinde milli vahdete bedel umumi teşettütün hakim olması yüzünden inkiraza sürüklenmiş yahut uzun felaket devrelerine düşmüş devletlerden bize misaller vermektedir. İskender'in kurduğu büyük dünya devleti, ölümünü müteakip eski generallerinin ihtiraslı veraset kavgaları yüzünden vahdetini kaybederek parçalanmış, Sezar'ın ölümünü yine ihtiras ve teşettüt yüzünden dahili harpler ve kanlı devreler takip etmiş, Atilla'nın ölümüyle Avrupa'nın göbeğinde kurduğu büyük devlet dağılmış, Osmanlı İmparatorluğu Yıldırım Beyazıt'ın ölümü üzerine şehzadelerinin taht kavgaları yüzünden inkirazına kıl, kılkalmışken, bakasını tehdit eden bir fetret devrinden sonra ancak kurtulabilmiştir.
Cihan tarihinin ve kendi tarihimizin bu felaketli misalleri göz önüne alınınca Atatürk gibi eşsiz bir devlet banisinin üfulünden sonra Türk milletinin ve onu temsil eden Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin tarihte görülmemiş deruni, müstakil bir vahdetle birinci evladı İsmet İnönü'nü Cumhur seç- Reisliğine seçerek sulhte, harpte onu devlet reisi, başkumandan ve milli şef yapması ve zirvesinde Cumhuriyet ve İnkılap bayrağı dalgalanan yekpare muazzam bir kaya halinde onun etrafında toplanması bütün dünya milletlerine unutulmaz bir ders ve edebi, ebedi bir imtisal numunesi olmaya layık muhteşem tarihi bir manzaradır. İsmet İnönü'nün bu müstakil tarihi milli kararla Türk milletinin mukadderatını kudretli ellerine alır almaz büyük devlet planları arasında Atatürk'ün milli terbiyeye verdiği tekamülü takviyeye azmetmiş olduğunu görüyoruz. Milli kültür inkişafımızın mühim esaslarını teşkil eden tarih ve dil inkılapları ile ve bu yoldaki ilmi çalışmalarla öteden beri yakından alakadar olduğunu bildiğimiz yeni Cumhur Reisimizin bu iki kurumu doğrudan doğruya himayeleri altına almaları bunun manidar bir misalidir. Tarihin bütün devirlerinde kalkınma azmini gösteren milletler daima milli terbiye mesnedine dayanarak bunu yapmışlar ve büyük tarihi şahsiyetler dahili ve harici siyasetteki kudretleriyle devlete beka tamin ederken bunu bunun başlı amilleri arasında milli terbiyeyi birinci derecede ehemmiyette tutarak ilimleri ve güzel sanatları inkişaf ettirmişler ve milletlerinden büyük kültür devletleri vücuda getirmişlerdir. Çünkü bütün maddi kuvvetler ve terakkiler, bütün iktisadi kalkınmalar, bütün milli refah ve saadet ancak milli terbiyeye, fikri, ruhi ve ahlaki temellere dayanırsa hayatiyet ve beka bulur. Perikles, August, on dördüncü Louis ve Büyük Frederick ile fetihten sonra İstanbul'u İslam alemi için şaşası çoktan sönen Bağdat'la parlaklık devrinin son yıllarını yaşayan Kahire'nin yerine en büyük bir irfan merkezi haline koyan Fatih Sultan Mehmet ve Ankara'yı bütün şark için bir inkılap, kültür ve istikbal kaynağı yapan Atatürk bu büyük devlet prensibinin layemut mümessilleridir. İsmet İnönü'nün de büyük selefi gibi aynı yüksek ideali tahakkuk ettir, ettirmeye azmetmiş olduğunu görmekle bahtiyarız. Çok güzel övmüş. Başka bir yorum yapmaya gerek yok.